Dün yapılan açıklamada 8.000'e yakın sağlık personeli Covid-19 virüsüyle muhatap pozitif olduğu açıklandı. Bu temas demek, hepsi yoğun bakımda yatıyor demek değil. Hani bunu düzeltmekte fayda var. Şöyle bir şey, biz sağlık ve sosyal hizmet emekçileri zaten görevimizin bilincindeyiz. Böyle bir pandemide en önde tabii ki hizmetimizi sunacağız. Eğitimimiz ve birikimimiz elbette bugünler içindir. Ama baştan beri söylediğimiz koruyucu ekipmanımız olmadan, yeterli sayıda olmadan, kendimizi güvende hissetmeden bir pandeminin içine sürüklendik açıkçası. Bu sağlık ve sosyal hizmet emekçileri için gerçekten çok kritik öneme sahip bir durumdur. Periyodik aralıklarla testlerimiz yapılsın istedik. Başlandı ama bunun devamı gelmedi. Sonuç olarak 30 sağlık emekçisi arkadaşımız hayatını kaybetti. Bulaş yaşayan 7000 küsur sağlık emekçisinin içerisinde meslek gruplarına göre bir dağılım yok, illere göre bir dağılım yok. Covid'li hastayla ya da Covid-19'da nerede ne şekilde temas ettiğine dair bir bulgu yok. Açıkçası şeffaf bilgiden uzak bu tarz bilgilenmeler bizim için çok endişe vericiydi. Baştan beri söylediğimiz şey buydu. Bu yüzden geldiğimiz noktada bu kadar sağlık emekçisinin bulaş yaşaması çok ciddi bir durum bizim açımızdan. Başlarda ek ödeme diye muştuladıkları durum, sağlık hizmetinin başından beri söylediğimiz bir bütünlüklü hizmet olduğunu, çalışanların ayrımcılık üzerinden ücretlendirilemeyeceği üzerineydi. Başından beri SİS'in dillendirdiği, sağlık meslek örgütlerinin dillendirdiği durum buydu. Fakat bunu yapmadılar. Eşdeğer işe eşdeğer ücret dedik. Bunu da yapmadılar. Ek ödeme diyerek muştuladıkları mevzunun aslında gerçeklikten uzak, tamamen kamuoyunun algısını ile oynamaya yönelik bir haber olduğunu, bugün Covid-19'la birebir mücadele eden arkadaşlarımız eşit işe eşit ücret almıyorlar. İç barış için çok ciddi bir darbedir bu. Sağlık hizmetinin yürütülmesi açısından da çok ciddi sıkıntıdır. Elbette toplumun her kesimi gibi tutukluların ve hükümlülerin yaşadığı daha kapalı alanlarda bilgiye erişim çok daha zor ve şartların çok daha zor olduğunu, hayatta kalma şartlarının Covid-19'la birlikte daha da zorlaştığını farkındayız. Elbette ki sağlık meslek örgütü olarak bu alanda da söyleyeceklerimizi söylüyoruz. Hastanelerde, hapishanelerde, insanların kapalı olduğu alanlarda ki bulaşa dair şeffaf bilgiye ihtiyacımız var. Bilimden ve emekten korkmamasını tavsiye ediyoruz aslında iktidarlara.